Hmm, biraz zormuş. Devam et. Deniyorum. Of, çok yakındım. Ne? Evet, başardım. <laughs> Rekoru kırdım. Müthiş bir şeydi. Aa, neler oluyor? Aa, şuna bak. Aa, minik bir dev. Nereden çıktı bu? Aa, kimin umurunda? Gel bakalım. Aa, bu çok heyecanlı. Bayıldım. Süslememiz gerekiyor. Hazır mısın? Üç, iki, bir, başla. Şişirmeye hazır. Patlamasını istemiyorum. Şuna bak. Hmm, Gina'nın balonu benimkini geçemez. Hey, bu çok kabaydı. Neden böyle yaptın ki? Çok komikti. Demek öyle olacak. Bunu hak ettin. Vay, bu çok havalı. Devasa sakız parçaları. Bir bakalım. Aa, müthişmiş. Bunu ev için kullanabiliriz Sunny. Çoktan başladım bile. Geri çekelim. Hmm, sanırım böyle de olur. İşe koyulayım. Aferin Sunny. Ah, çok acıktırdı. Atıştırmam lazım. Neyse ki yanımda her zaman biraz çikolata bulunur. Hmm, bir eksik var. Hah. Ha? Nereye kayboldu? Aa, onu yemek üzereydim. Güven bana, sakızın üstüne süreceğim. Bu kadar yeter. Bu sayede duvara yapışacak. Diğerlerini de yapalım. Tıpkı tuğla gibi görünüyorlar. Vay canına, etkilendim. Üstelik çikolatamız da arttı. Hmm, leziz. Sonuçla gurur duydum. Ama bize çatı da lazım. Hmm. Ne kullansak? Aa, buldum. Şöyle bir battaniyem var. İzle. Mükemmel bir şey. Yumuşacık. Bayıldım. Ama birkaç yastık da gerekli. Böyle daha iyi oldu. Denemek için sabırsızlanıyorum. Çok güzel ve rahat duruyor. Harikayız. Sırada ne var? Oldu. Çimi de serdik. Çok yorucuydu. Bahçenin kalanına geçelim. Bu sarmaşığı duvara asabiliriz. Pastoral bir hava katıyor. Birkaç tane de ağaç gerekecek. Bundan sonra dinlenmem gerekecek. Cama da çiçek koyalım. Ya çok tatlı. Sonra sulamam gerekecek. Bu müthiş olacak. Sadece bir toka lazım. Neredeyse bitti. Rüya gibi. Ne düşünüyorsun? Kendi gökkuşağımız oldu. Hayır. Lollipopum. Saçını nereye savurduğuna dikkat et. Amanın, pardon. Kazara oldu. Dur bir dakika. Bunu kullanabiliriz. Aa, harika bir fikrim var. Ha? Ne yapıyorsun?
Birazdan görürsün. Bayılacaksın. Şuna bak. Devasa bir lollipop. Hemen şuraya asabiliriz. Mükemmel bir yer. Sanat eseri gibi oldu. Dev ve leziz bir eser. Ne düşünüyorsun? Evet, fena değil ama yiyemiyorum. Aa, evet. Senin lollipopun da duruyor. Birazcık kıllı ama o kadar. Onu ben hayatta yemem. Şu tokaları taksan iyi olur. Daha fazla şekerleme faciası yaşamayalım. Teşekkürler, düşüncelisin. Ve lollipop için de üzgünüm. Sorun değil. Kutuyu açmaya hazır mısın? Acaba içinde ne var? Hmm, neymiş? Aa, peki, garipmiş. Aa, bak, peri ışıkları. Hmm, şimdilik bir kenara koyalım. Aa, kesimesi. Çek ellerini üstünden. İlk ben gördüm. Dur. Dondurma arabası. Aa, muhteşem bu. Gidelim. Çok fazla seçenek var. Aa, külahta çilekli istiyorum. Vay, çok leziz duruyor ya. Sorun yok. Bir tane daha al. Ya hadi ama neden? Hmm, umarım yeterince param vardır. Evet, var. Bir dondurma lütfen. Ah, teşekkürler. Al bakalım. Teşekkürler. Dur, biraz ah zorlanıyorum. Cidden mi? Hayır. Ben yakalarım. Ah, iyi tuttum. Ah. Bunu mu arıyordun? Müthiş kurtarıştı. Kahramanım, şimdi dondurmamı ver. Hmm, çok güzel. Dur biraz. Işıklar, külahlar. Buldum. Gel, bu kadar dinlenme yeter. Bu külahlar için harika bir fikrim var. Tek ihtiyacımız şu ışıklar. Külahı şu süs kremasına batıralım. Kenarlarını kaplamak istiyorum. Sonra da granüle batırabiliriz. Leziz duruyor ama bunları yemeyeceğiz. Sen öyle san. Dur. O bana lazım. Uçlarını yiyebiliriz. Sonra bu ampulü külaha yerleştirelim. Harika görünecek. Gerçekten samimi bir hava katacak. Vay, çok tatlı. Ve beni acıktırıyorlar. Ah, kendimi iyi hissetmiyorum. Ah, ateşini ölçmeliyiz. Bunu yapmak zorunda mıyız? Hasta olmak berbat. En kötü şey. Sana sıcak bir içecek yaptım. İyi gelebilir. Denesene. Ya, çok tatlısın. Şimdi bakalım şuna. Aa, bu hiç iyi değil. Bu nasıl mümkün ki? Çok ateşin var ve dinlenmelisin. Yukarı çık ve uyu. Sana bu kadar iş yeter.
Seni rahatça sarıp sarmalamalıyız. Ben de çok yoruldum. Tatlı rüyalar zamanı. Dur, oh, benim yastığım yok. Aa, böyle nasıl uyuyacağım? Kullanabileceğim bir şeyler olmalı. Sanırım uyuyamıyorum. Neler oluyor orada? Sen iyi misin? Ha, ne yapacağımı buldum. Yardımım dokunabilir. Üstelik atıştırabileceğim. Haydi patlatalım. Mısır tanelerini ağzıma dökeceğim. Kalanını da ateşim yapsın. Bir şeyler oluyor. Aa, garip bir his. Sanırım hepsi patladı. Patlamış mısırı şu poşete tüküreyim. Güzelce dolduralım. Elinde ben varken tencereye ihtiyacın olmaz. Vay, harika fikirmiş. Ben de deneyeceğim. Hmm, ama olmuyor. Basıncımı arttırsam. Aa! Kulağa hiç hoş gelmedi. Harika, dişimi kırdım. Dişçim bana çok kızacak. Yastık neredeyse bitti. Sadece çıkartmamız lazım. Ay ya, çok tatlı. Hey Sunny, sana yaptım. Ya teşekkürler. Tam da ihtiyacım olan şey. Dur, diş perisi gerçek değil mi? Denemeden öğrenemeyiz. Dişimi şuraya koyayım. Yastık da üstüne gelsin. Koyunları saymak hep işime yaramıştır. Bir, iki, üç. Aa, koyunlar burada ne yapıyor? Ah, çok güzelmiş. Görünüşe göre burada işim varmış.
Ha ha ha! Noel Baba tatilde. Gerçi biraz kayboldum. Haritaya bakmam lazım. Hmm, Kuzey Kutbu'ndan sola döndüm ve... Aa, Hawaii bu taraftaymış. Gidelim.
Ah, Noel Baba, seni bu konuda uyarmıştım. Aa, pardon, çok bağırdım. Oo, ucuz atlattım. Aa, oh, ne güzel dişmiş. Sunny şöyle güzel leziz bir ödülü hak etti. Adil bir takasa benziyor. Burada işim bitti. Ah, ne güzel uyudum. Gerçekten iyi geldi. Bebek gibi uyudum. Ve bu yastık bulutların üstünde uyumak gibiydi. Ama uyanma zamanı. Dişim neredeyse unutuyordum. Yok artık. Diş perisi gelmiş. Ah, çok daha iyiyim. Ha? Bu baston şeker de nereden çıktı? Aa, ama şikayet etmiyorum. Bak diş perisi bana ne bırakmış. Vay, çok şanslısın. O baston şeker mi? Ya, çok severim. Aa, kapıda birisi var. Selam kızlar. Bizi çağırdığınız için teşekkürler. Mekanınıza bayıldık ama eşyalarımızı nereye koyacağız?
Ee, şey bilmem. Gerçi bir fikrim var. İşe yaradı. Bir askılığımız oldu. Şuraya koyalım. Çok tatlı ya. Teşekkürler Sunny. Parti başlasın. Yuhuu! Umarım komşular sesten şikayetçi olmaz. Oh, şuna bak Matthew. Bir radyo buldum. Üstelik epey sağlam halde. Hmm, acaba şu tarafta ne var? Ahşap bir el, eski bir ağaç ve birkaç mum. Yok artık, o da ne? Oo! Şaka mı ya? Yüzme tahtası var Tina, bak. Ne ya, müthişmiş. Ben de böyle müthiş bir şeyler istiyorum. Aramaya devam edelim. Şurada bir şeyler olmalı. Ah, bu kutu da boş. Peki ya şurası? Yok, kalsın o donat. Dur biraz. Ah, aman tanrım. Bir çeşit şişme eşya bu. Bir sap mı acaba ya da havuz? Bir saniye. Aklıma bir fikir geliyor. İlk adım şişme şeyi şu teker pompasıyla şişirelim. Pompayla şişirmeye devam. Of, ne zor işmiş. Tamam, ikinci adım için de çantamızı açalım. Gel bakalım şeker. Doğruca çocuk havuzuna. Evet hepiniz. Hadi hadi hadi. Bütün gün bekleyemem. Nasıl ya Tina, bu kadar atıştırmalığı nasıl doldurdun? Bir saniye Tina, benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Al bakalım, önce güvenlik. Tamamdır. Yuhuu, geliyorum. Of. Yuhuu, oldu işte. Şeker havuzuna dalışımız tamam. Matt, sıra bende. Bana bak. Yuhuu. Hey, başardın Tina. Başardım tabii ya. Hadi kutlayalım. Hmm, ne varmış burada? Bir çeşit çantaya benziyor. Çekil şuradan. Ne yapıyorsun? Aa, aa. Oh, bu da ne? Aynen, şaşırtıcı. Hadi içinde ne var bakalım. Efsanevi bir şey olabilir. Ha, aa, bir sürü ıvır zıvır mı? Hey dur, lollipop var. Leziz görünüyor. Matthew, çok anlamsız. Peki şu kalemleri buldum. Kalemlerin ne eğlenceler. Ben de şu lambayla uğraşacağım. Her şeyden önce şu eski püskü abajurdan kurtulalım. Sonra da ters çevirip üzerine biraz sıcak tutkal dökelim. Çok da koymamıza gerek yok. Bir parça yeter. Sonra da boyuna kestiğim pipetleri alıp abajurun iskeletine yapıştıralım. Mükemmel. Diğer renklerle sırayla devam edelim. Yani bana sorarsan epey güzel bir abajur oldu. Ki bana sordun zaten. Abajurumuzu tekrar lambanın üstüne yerleştirip nasıl olduğuna bakalım. Oo, harika oldu. Heh. Hey Matthew, bak senin resmini yaptım. Ha, oo. <laughs> Çok komikmiş. Ben de şu lambayı yaptım. Ne diyorsun? Sen mi yaptın? Etkilendim. Ama bence daha güzel olabilir. Sana bir şey göstereceğim. Şuralara ufak bir şeyler çizelim. İşte bu. Koli bantı rulosuna yapıştırdığım bantı boyadım. Ah, komik cümleydi. Neyse şuna bak. Doğruca abajurun üstüne koyabiliriz. Oh Tina, sen bir dahisin.
Çocuklar orada mısınız?
Yemekleri sakla.
Kapıyı tamir etmek lazım. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ayağının yanındaki ne senin? Yemek yasak. Kuralları biliyorsunuz. Geri döneceğim.
Nanik. Orada güzel bir şeyler var mı? Şu zulaya baksana. Bunca zamandır burada mıydı? Aa! Of, canım yandı.
Burası kocamanmış.
Üstelik hemen yatağın altında. Biraz toplansa iyi olur ama.
Neyse ki bolca zamanımız var.
Oh, epey yorucuydu. Sıra ödülümüzde. Hey, harika oldu burası. Sen de aynı şeyi mi düşünüyorsun? Aynen öyle. Parti başlasın.
Bu halı da hiç
Hiç rahat değilmiş. Bir iki sandalye iyi olurdu. Sonuna kadar katılıyorum. Çok sinir bozucu.
Dur.
Tut şunları.
Hey, insan bir uyarır.
Pardon. <laughs> Bekle biraz. Peki o zaman bekleyeyim burada.
Oo, zormuş. Üç harfli kaktüs mü?
Ne oluyor orada? Bu yastık epey yumuşakmış. Nereden geldi ya? Ha? Ay, anlamadın mı? Gel göstereyim. Bize bir iğne ve iplik gerekecek. Sonra bunları böyle dikebilirsin. Böyle sıradan bir dikiş yeterli olacaktır. İstersen şöyle zikzak da yapabilirsin. Ben birkaç tanesini yaptım bile. Harika değil mi?
Oo, bütün bu yastıkları sen mi yaptın?
Aha, artık popolarımız yerde musmutlu olabilir. Çok daha iyi oldu değil mi? Teşekkürler. Bu nasıl açılıyor acaba? Hmm, şekerler bitti. Şimdi ne oluyor? Burnuma değdirebilirim. Hayır, sensin ucube. Çok sıkıldım. Yemek zamanı da gelmiş gibi görünüyor. Hey! Yemek saati geldi. Oo, harika. Bunlar en sevdiklerim. Teşekkürler. Yaşasın.
Oh, rica ederim.
Artık yiyebilir miyim? Hey! Ayakkabılarına ne oldu? Etrafı berbat edecekler.
Ne? Ah, üzgünüm. Yukarı çıkıyordum da.
Hayır, yapma, düşme.
Sanırım burada mahsur kaldım. Ha? Belki bununla bir şeyler yapabilirim. Tabii ya. Önce halatı şöyle kıvırarak başlayalım. Halatı bükerken düz bir şekilde döndürmeye dikkat edelim. Sonuna gelene kadar devam edelim.
Ucunu yapıştırmak için sıcak silikon kullanalım. İşte bu. Güzel değil mi? Buna basınca halıyı pisletmeyeceğim. İlginçmiş. Çıkar bakalım onları. Peki peki. Mutlu musun? Yaşasın. İştahım geri geldi. Evet, açlıktan ölüyorum. Matthew gel şuraya. Sen de Tina. Pekala, benim adım Lily ve yanımda iki sıradan insan var. Sağımda gördüğünüz Matthew sıradan bir erkek. Hatta olup bitenden dolayı kafası karışmış olabilir. Solumdaysa Tina duruyor. O programımıza biraz daha hazır gibi. Pekala, şimdi de gelelim asıl mevzuya. Oda tasarlama yarışmamıza. Daha neler? Harika, yaşasın. Al benden de o kadar. Evet, hazır olduğunuza göre ödülü görelim. Tadam! Bir çanta dolusu gıcır gıcır para. Ay canına. Aynen öyle. Peki yarışmaya başlamaya hazır mıyız? Önümde üç tane gizemli kutu görüyorsunuz. Tina ve Matthew, lütfen bir kutu seçebilir misiniz? Bunu istiyorum. Tamamdır, aldım. Yok artık. Benimkinden kredi kartı çıktı. Matthew'un oldukça fazla parası olacak. Tina ise tüh, üzgünüm. Yine de kural kuraldır. Yarışma bunu gerektirir. Peki ya son kutuda ne varmış? Amanın, koca bir tomar nakit para. Pekala Matthew ve Tina, paranızı kaldırma vakti geldi. Aa, aman tanrım. Elimdeki parayla duvarlarıma kim bilir neler neler yaparım. Oo, altın külçelerimi alırım bir parça. Ha, ağırmış. Sorun yok, benden kaçmaz. Altın külçelerimi gördün mü Tina? Ateş ediyorlar adeta. Bunları dekorasyonumda kesinlikle kullanacağım. Oh, işte koyulma vakti geldi. Uf, ne sıcakmış. Evet, aynen öyle. Eriyin canlarım. Harika gidiyor. Of, ama beni de biraz ateş bastı. Bu kadar yeter. Sıradaki adıma hazır mısınız? Erimiş altınıma biraz da sim ekleyeceğim. Daha çok parıltı daha iyidir. Hepsini bir güzel karıştırmak için şu çubuğu kullanacağım. Fırçam, hazır mısınız? Çünkü birazdan epeyce kirleneceksiniz. Aa, işte bu. Şimdiden harika görünüyor. Şu altınlara bak. Peki fırçam boyayı güzelce aldı. Sanırım hazırım. Şunu sürmeye başlayıp sonuçları görelim. Katman katman yapayım ki boşluk kalmasın. Ha ha, bu umduğumdan bile çok daha şık oluyor. Hmm, pekala bakalım etrafta kullanabileceğim neler var. Şu boyaları alayım. Belli etmeden çıkarabilirsem çok iyi. Ay. Ne yaptığını sanıyorsun? Merhaba polis bey, inanın bunu açıklayabilirim. Ya bunların parasını öde ya da geri ver. Gözüm üstünde bilesin. Oh Matthew, duvarın müthiş görünüyor. Gözlerime inanamıyorum. Dur bakalım Tina, bandın kendine ait tarafında kal lütfen. Matthew haklı. Hiç değilse bir şeyler yapabilecek kadar boyam oldu. Peki şu mor renkle başlayalım ve işi yer çekimine bırakalım. Vay, boya duvarda mükemmel bir şekilde akıyor. Şimdi de sıradaki aşamaya geçelim. Avucuma biraz boya sürmeliyim. Ellerimin tamamen boyayla kaplanmasını sağlayayım. Duvarıma biraz da el izi bırakalım.
Çak bir beşlik Matthew. Ha, şaka yapıyorum. Pekala. İşiniz bittiğine göre jürimiz duvarlarınıza bakacak. Vay, doğru söylemek gerek. Evin şekerden olsa tatlı mı tatlı olmaz mıydı? Ne zaman istersen bir şey atıştırabilirdin. Senin en sevdiğin şeker ne? Cevabını yorumlara bırakabilirsin. Bu videoyu da arkadaşlarına paylaşmayı unutma ve tıpkı bunun gibi daha birçok eğlenceli video seyretmek için kanalımıza abone ol.